Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Arkadaşlar, bu etrafımda, çevremde gördüğüm gençlerden de yakın arkadaşlarım, kolum, komşum, yakın çevrem gördüğüm bütün gençlerde tek bir sorun var arkadaşlar. İşsizlik, mesleksizlik. Arkadaşlar, şu an her yere üniversiteler açıldı. Çoğu üniversite mezunu, çoğu lise mezunu. Hatta iki üniversite mezunu olup işsiz olan var. Arkadaşlar, nedir bu işsizliğin şeyi nedir arkadaşlar? Bu gençlerdeki bu ölü toprağı sadece KPSS sınavına girip kazandığım bölümde iyi bir ya devlet memuru mu olsam, şöyle böyle mi? Tek umut bu mu arkadaşlar? Bakın o kadar ben bunu Facebook'umda da paylaşacağım bu videomu. Belki devlet büyükleri görür de bu kangrenleşmiş, bu ülkemizdeki bu kangrenleşmiş sorunu çözüme kavuşturur. Bakın arkadaşlar, ben de öyle, yani kendimi de içine katarak diyorum. Düz lise mezunu. Düz lise mezunu, yani İmam Hatip ya da meslek lisesi değil. Öğrendik, matematiği öğrendik, feni öğrendik, her şeyi öğrendik. Lise diplomasını aldık. Sonra ben kamu yönetimini, birkaç sene sonra kamu yönetimi kazandım. Onu da bitiremedim. Arkadaşlar, kendi hayatımı da, yani kendimi de içine katarak söylüyorum. Hani üniversite mezunu oldun, diplomayı aldın ama sıfırsın. Çünkü niye? Hiçbir mesleğin yok. Hiçbir işi bilmiyorsun. Hiçbir işte çalışmamışsın. Hiçbir hayat tecrüben de yok. Hani ben iş kurayım desem, iş kurmak için de arkadaşlar bir işin mutfağını bilmek lazım. Yani bir işin, bir iş tecrübenin olması lazım. Bir esnaflığı bilmen lazım. Bir ticaretin mutfağını bilmeden iş de kursan batırırsın. Peki bunun sorunu ne? Devletimiz, devlet büyüklerimiz, yani matematiği, feni, şunu bunu öğretmekle eğitim olmuyor. Eğitim bütün gençlere meslek öğretmektir. Küçük yaşta çocuğun, yani her çocuk doktor olmuyor, tıp okumuyor. Her çocuk mimar olmuyor. Bakın işçi de, işçi sınıfı, işçi sınıfı derken işçi olmak istemiyorum, memur olmak istiyorum. Arkadaşlar herkes memur da olamıyor. Ama sen bugün bu işi öğrenirsin, yarın patron olursun. İşçilik, yani ömür boyu işçi olmak zorunda değilsin. Meslek öğrenmek arkadaşlar. Bakın padişahlara bakın, padişahlara. Şehzadeler padişah olmadan önce şehzadeler öyle bir eğitimden geçiyordu ki her padişah meslek öğreniyordu. Niye? O padişah olacak, devlet yönetecek ama bakın Kanuni Sultan Süleyman da çok güzel hattattı, mücevherler yapıyordu. Sonra marangozluk, şu bu. Yani Bir padişah evladı da yetiştiriyor olsan, hani biz şimdi çocuğum okuyacak da işte üniversiteyi de kazanacak, işe girecek, devlet memuru olacak, çocuğum işte şöyle olacak. Çocuğun öyle olacak ama sen çocuğa hiçbir şey öğretmiyorsun. Bu çocuklar var ya, işsiz çocuklar, bütün gün internet başından kalkmayan anne babalara sesleniyorum. Bu çocukların sorumlusu, suçlusu sizsiniz. Yanlış eğitiminiz. Yanlış. Ben görmedim çocuğum görsün. Bana anam babam zamanında almadı. Ben çocuğumu alırım. Benim çocuğum en iyisini şey yapacak. Benim yaşadığımı yaşamayacak. Al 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 al. Çocuğu böyle el bebek gül bebek büyüt. Yarın bir gün de çocuk okuyor ediyor. Bakıyor meslek yok, şey yok. Hiçbir iş de yok. Hiçbir iş tecrübesi de yok. Çocuk böyle sudan çıkmış balık gibi kalıyor. Sonra bu çocuk uzun süre çalışmaya alışmamış. Giriyor 9 saat çalışmak, sabah 8'de kalkıp akşam 7'lere kadar çalışmak bu çocuklara zor geliyor. Özellikle Z kuşağına. Bu çocuklara zor geliyor bu işler. Şimdi bakın arkadaşlar, sigarayı bile öyle alıştıracağın zaman, hani bu bir kötü alışkanlık ya da diyelim ki kötü madde bağımlılığına birer fırt, birer fırt, hani işte bir tane içeyim bir şey olmaz. Bakın her şey ufak ufaktan alışılır. Ufak ufak alışılır. Kötü şeylerde, iyi şeylerde. Sen bu çocuğu yazın, yaz tatillerinde, işte benim çocuğum bir kış okudu, eğitim aldı, kafası çok şişti, biraz dinlensin evde. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yarım günde olsa bu çocuklara bir meslek öğretin. İşte Kur'an kursuna gidiyor. 2 saat Kur'an kursu, 2 saat. Eğer hani bazıları da öyle diyor. Ben çocuklarımı yazın Kur'an kursuna veriyorum. Erkek olsun kız olsun. Bakın erkek kız fark yok, ayrım yok. Bu çocuklara meslek öğrensin. Bir yerde girsin çalışsın. Ya da devletimizin ne yapması lazım? 3 ay bu okullar boş kalıyor. Liseler, ilkokullar, şeyler. Meslek edindirme kursları açsın gençlere. Her ne olursa olsun, bilgisayar programcılığı olur, yabancı dil olur, ondan sonra modelistlik olur. Bakın ben modelistlik İSMEK değil de yok İşkur'dan modelistlik diploması aldım. Hem de 100 puanla. Dedim ki ya 100 puanla, en iyi puanla ben modelist olurum falan. Sonra gittim, bana dediler ki iş tecrüben var mı? Daha önceden bir yerde çalıştın mı? Hiçbir yerde çalışmadım. Hiçbir yerde çalışmadıysan 100 puanla da gitsen ya da takdir, bütün okulu takdir, teşekkür, iftiharnamelerle de bitirmiş olsan iş tecrübesi, bir işi öğrenmiş olman lazım. Bir işe girmeden önce üniversite mezunuyum, sana stajyerlikten başlatıyor. Daha önceden bir işte çalıştın mı? Yani iş tecrübesi arkadaşlar, iş tecrübesi önemli.
Meslek edindirme kursları açmalı devletimiz. 3 ay bu okullar boş kalmayacak. 3 ay öğretmenler tatil yapsın. Öğrenciler de yarım gün. Yarım gün bir meslek öğrensin. Hangi meslek istiyorsa, hangisini hobi olarak yani bunu da mecburi koşmalı. Bir ay olur. Hani 3 ay olmaz da bir ay, 1,5 ay bunları alacaklar. Meslek edindirme kursları. Arkadaşlar olmadı, devlet bunu yapmıyor. O zaman sen bir işe vereceksin. Kıyma çocuğuna, acıma. Bakın yarın bir gün o çocuklar sizin imtihanınız olacak. O çalışmayan sorumsuz çocuklar. Çünkü dedim ya, her şey ufaktan ufaktan alıştırılıyor. Hani kötü şeye de öyle, iyi şeye de öyle. Ufaktan ufaktan, ufaktan ufaktan kırıla kırıla alışacak bu çocuklar. Yoksa şimdi çocuk hiç hayatı boyunca hiç çalışmamış. Hep okula gitmiş gelmiş falan. Sonra bakıyor, diyor ki ya diyor işte diyor 24 saat çalıştırıyorlar, şey diyorlar diyor, çok ağır şartları var diyor. Öyle diyor, böyle diyor. İş beğenmiyor. O işe giriyor olmuyor. Bu işe giriyor çalışamıyor, edemiyor. Çünkü niye? Sen bu çocuğu sütten çıkmış sudan çıkmış balık gibi bu çocuk. Hiçbir iş tecrübesi yok. Zor geliyor, ağır geliyor. Ama sen bu zamanında bu çocuğu bir ayda olsa işe ver. Çalışsın, para kazansın. Hele erkek çocukları arkadaşlar, erkek çocuğunuz varsa hiç acımayın. Kesinlikle acımayın. Yarın bir gün siz acınacak durumda olursunuz. Böyle dizlerinizi döversiniz, ağlarsınız. Biz bu çocuğa böyle zamanında şey yapmadık. İşte çocuk bakın 30-35 yaşına gelmiş. Ne doğru düzgün bir işe girmiş, ne bir işte çalışıyor. Ne bir bu çocuk evlenecek, ailesi olacak, yuva kuracak, sorumsuz. Çünkü çalışmamış, etmemiş, iş de beğenmiyor. İki üniversite bitirdim, ben bu işte mi çalışacağım diyor. Ben ondan geçinemem diyor. Ama bir iş tecrübesi, bir iş tecrübesi ufaktan bu 15-16 yaşındayken bu erkek çocukların çalışmaya, para kazanmaya odaklasan, yani bu işi öğretsen zamanla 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 bu çocuklar bir meslek sahibi olacaktı. Ama günümüzün en büyük şeyi, bu gençlerin en büyük sorunu bir kangren gibi. Yani bir hastalık gibi. O kadar çok gençlerimiz sorumsuz, çalışmıyor, iş beğenmiyor. O kadar o kadar var ki etrafım bunlarla dolu ve bunun yasını tutan anne babalar var. Çocuk çalışmıyor. Doğru düzgün bir iş yok. Doğru düzgün bir meslek yok. Bakın çocuğu ilkokuldan çıkarıyor, diyor ki Kur'an kursuna vereceğim. Mesela benim çevremde var. Kur'an kursuna vereceğim. Çocuk okuyor ediyor ama hiçbir şey olmadan çıkıyor. Bakın dini şeyleri de verin ama bu hayatın bir de gerçeği var.
İş öğrenmeleri lazım. Meslek öğrenmeleri lazım. Bir oto tamirciliği de olsa öğrensin. Bir marangozluk da olsa öğrensin. Lokantada bulaşık yıkasın ya da ahçı yamaklığı yapsın. İşi öğrensin. Arkadaşlar bakın şu lokantada ahçı yamaklığı sen ne kadar master chef de olsan, master chef'ten kursa gidip şey yapsan da daha önce nerede çalıştın diye sana soruyorlar. İş tecrüben var mı diyorlar. Bir işi mutfağından yani yerinden öğrenmek kadar en iyi iş tecrübesi çalışarak, yani çalış et ama sonra git onun kursunu, sertifikasını da al, meslek edin. Bakın aşçılık ne kadar önemli bir meslek oldu. Şimdiki gençlerin en büyük şeyi, hobisi artık yemek yapmak. Bakın terzilik de önemli, modacılar var. Bakın büyük modacılar var. Terzilik de önemli, her şey önemli. Küçük iş diye bir iş yok arkadaşlar. Benim bir tanıdığım mermerciymiş arkadaşlar. Bir iş yerinde mermercilik yapıyor. İşçi olarak çalışıyor. Sonra oranın patronu yaşlı ölüyor. Sonra o işi bildiği için, çünkü onun oğlu kızı da bilmiyor o işi. Adam mermerci, iyi para kazanıyor ama oğlu kızı o işi öğrenmemiş. Oradaki çalışan çocuk o işin başına geçiyor. Sonra orayı sahip oluyor. Oraya sahip oluyor ve şu an adam Irak, İran, Türkiye Cumhuriyetleri, Arap ülkelerine mermer imal ediyor, mermer satıyor. Ve adam o kadar zengin ki şu an Gürpınar'da 3 katlı villada yaşıyor arkadaşlar. Bizzat şahidim. Alt tarafı da diyeceksin ki mermercilik, kendine layık görmezsin. Ama hiçbir iş arkadaşlar küçük değildir. Küçük küçük, küçük küçük, mesela ben üniversite öğrencisiyim. Ben çalışamam. 2 saatte olsa, 3 saatte olsa cebinde paran olacak kadar. Bakın bir 300 lira, 500 lira cebinde paran olsa o özgüvene bak. Bir de cebinde 5 kuruş para yok da annenden babandan para isteyeceksin. Hele bir erkek çocuk için bu o kadar kötü bir şeydir ki arkadaşlar. Ben üniversiteyi okuyacağım ama 2 saat, 3 saatte bir yerde çalışacağım. Bir şey öğrenirsin. Lokantada çalışsan esnaflığı öğrenirsin. Ahçı yamaklığı, işi öğrenirsin. İşin mutfağını öğrenirsin. Ticareti öğrenirsin. Kapalı çarşıda şey yapsan arkadaşlar, kapalı çarşıda çalışmak mesela o işin, ticaretin şeyi orada atar ya da büyük AVM'lerde çalışmak, işin pratiğini, hani ben iş kuracağım, üniversiteyi bitirdim, bir şeyler yapacağım ama hiç iş tecrübem yok. Yani bu yüzmeyi bilmeden hop denize atlamak gibi boğulur kalırsın. Her zaman arkadaşlar iş, erkek çocukları, yani liseden sonra 3 ay tatiliniz mi var?
Hadi 2 ay çalış, 1 ay tatil yap. Ya da yarım gün çalış. 3 ay çalış, yarım gün çalış. Cebinde paranın olması, o özgüveni hisset. Bir erkek için cebindeki para özgüven demektir arkadaşlar. Bir de bir söz vardır. Parasız erkek, gereksiz erkek. Bakın arkadaşlar, üniversite mezunu olmuş ama anneden babadan para istiyor. Cebinde 5 kuruş parası yok. Bakın her türlü iş var. Herkesin yapabileceği bir iş var. Herkese göre bir iş var. Olmadı bilgisayarcıda çalış. Olmadı bir yerde birisine yardım et. Mesela bir tanıdığın vardır. Abi ben de senden geleyim gideyim. Bana biraz harçlık ver, işi öğreneyim. Hem de vakit geçiririm. Bir işi muhakkak arkadaşlar, mesleği öğrenmeye bakın. O meslekte olur, bu meslekte olur, şu meslekte olur. Hangi meslek olursa olsun işin büyüğü küçüğü olmaz arkadaşlar. Kötü iş, iyi iş yoktur. İş iştir arkadaşlar. Hiçbir işten de gocunmayın. Asıl utanılacak bütün gün evde oturup bilgisayar başında oyun oynamaktır bir erkek için. Yoksa çalışmak kadar güzel bir şey yoktur. Konfeksiyona gidin. Konfeksiyonda makinacılık, şu bu. En azından işi öğrenin arkadaşlar. İşi öğrenin. Hani bunlar meslekler bir altın bileziktir. Yani anne babalar padişah yetiştirseniz de şahzade doğurmuş olsanız da ne olursa olsun erkek çocuklarınıza bu konuda hiç acımayın. İşe verin, çalışmayı öğretin, sorumluluk sahibi olmayı, para kazanmayı küçük yaşta kazansınlar. Sonra dizinizi döversiniz arkadaşlar. Dizinizi döversiniz. Bu çocuk niye böyle? Bu çocuk niye böyle ki benim bizzat yakinen tanıdığım hem de o kadar çok ki arkadaşlar. Hem de o kadar çok ki erkek çocuğu olup da evde oturuyor. Hiçbir işe girmemiş. Bütün gün bilgisayar başında, odasından dışarı çıkmıyor. Bilgisayar başında orada şey yapıyor. Çocuklar iletişim bile kuramıyorlar. Artık çocuk kendini o kadar kapatmış ki. Bundan korunmak için işte arkadaşlar ağaç yaşken eğilir. Çocuklarınızı ufak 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 hadi işe gir çalış. Şimdi sen 30 yaşına gelmiş de bütün gün evde oturan çocuğa işe gir çalış, o ağır işe gelemez. De ki 3 saat de olsa, 4 saat de olsa, yarım gün de olsa, part time de olsa bir işe girsin. Önce kendini yormadan, önce kendini yormadan işe adapte olacak arkadaşlar. Yavaş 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 sonra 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 bir şeyler öğrenir artık arkadaşlar. Yanlış eğitim, yanlış. Yani devletimiz de öğrencileri böyle. Çünkü herkes matematiği öğrenecek, şunu öğrenecek. Herkes avukat, doktor, şu bu olmayacak. Meslek de öğretmeleri lazım. 3 ay boyunca o okullar çocuklara meslek öğretecek. Meslek. Her türlü meslek. Marangozluk da olabilir, elektronik de olabilir.
Her türlü dikiş, nakış, tekstil, makinede dikiş dikmeyi, her türlü işi bu hatta kursa katılanlara da belli bir ücret verecek. Belli bir ücret verecek. Az da olsa harçlık niyetine bu çocuklara böyle meslek öğretmek lazım. Yoksa valla 3 üniversite bitirse, en iyi yerlerde de okusa, yurt dışında da eğitimler alsa bu çocuklar meslek öğrenmediği sürece sıfıra sıfır elde var sıfır. Yani devletin bir an önce bu gençlere sahip çıkması lazım. Meslek öğretmesi lazım. Bu andan itibaren, bu yazdan itibaren bütün okullarda, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hangileri boşsa bunlara burada meslek edindirme kursları belli bir ücret karşılığı da olabilir. Ya da mesela fason iş verilir. Mesela tekstil işi belli bir firmanın, bu öğrenciler bunu yapacak ve para kazanacak, işi öğrenecek. Hangi işler olursa olsun, elektronik mesela elektrik, elektronik yapmayı öğrenecek, bir şeyler öğrenecek, yabancı dil öğrenecek. Ne bileyim arkadaşlar, akla hayale gelecek bir sürü iş var. Yeni yeni iş sektörleri var. Devlet bu çocuklara el atması lazım. Bunları, gençleri kazanmak lazım. Devlet büyüklerimize sesleniyorum. Bakın bir sürü üniversiteler, bizim zamanımızda üniversiteye gidememe sorunu vardı. Üniversiteler çok azdı. Ama şu an bütün öğrenciler liseyi bitirdikten sonra her öğrenci muhakkak bir üniversiteyi kazanıyor, geliyor. Ama işsizlik var, iş yok. Herkes umudunu KPSS'ye bağlamış. Bir devlet memuru olayım, başka bir şey olmayayım. Oysa ki meslek, ticaret daha önemlidir. Memurluğun önü açık değil ama bu işin önü açık. Yarın bir gün patron olursun. Kendi işini kurarsın. Dünya çapında firmalar olursun, şirket kurarsın, markalar olursun. İşçilik daha önemlidir. İşçiliğin sonu işçilik değildir. İşçilikten zirveye çıkma şansı var ama memursan memur olursun. En fazla biraz terfi eder, bir üst makama geçersin. Gençlere bu bilinci aşılamak lazım. İşte çalışmayı, işçiliği, mesleği sevdirmek lazım. Meslek öğretmek lazım. Meslek edindirme kurslarının açılması lazım. Arkadaşlar her like 4 farklı kişiyi bu videoları izlemesine sebep oluyor ve <clears throat> arkadaşlar benim 128 tane en sondu galiba. 128 tane videomu tek tek arkadaşlar hepsine like atarsanız bakın bir anda belki 1000, 2000 olur arkadaşlar. Bu like'lar, yorumlar o kadar önemli ki daha çok insana sesimizin duyulması için, daha çok gençlere ulaşabilmek için arkadaşlar sizden diğer videolarımı da bu videomu da hepsinin altına şu like işaretlerini tek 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 sizden bir zahmet onu istiyorum arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler.